Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün düşük elo'da top'ta Cho'Gath oynuyorum. Aslında başka bir char oynamayı düşünüyordum ama Sylas'ı görünce vazgeçtim. Şimdi durduk yerde rakibe kaliteli bir ulti vermek istemiyorum. Cho'Gath ultisi de güçlü bir ulti ama en azından diğerleri kadar değil. Bu hesapla da oynaya oynaya lig atlattık. Yani şu anda normal demir elo'ya atıyordu. Şu an artık silver elo'ya atıyor bizi. Muhtemelen birkaç oyun arka arkaya kazanınca elo'muz yükseldi. Tabi hala düşük elo diyebileceğimiz bir elo'dayız. Kısaca sizlere Cho'Gath'ten bahsedeyim. Pasifimiz bizim koridorda kalma gücümüz. Birim katlettikçe mana ve can yeniliyoruz. Q'muz yerden bir kazıklı zemin çıkartıyor. Rakibi havaya savuruyor ve indikten sonra da yavaşlatıyor. Yani rakibi kovalamak ya da kaçmak için çok uygun bir yetenek. W'su rakibi susturuyor ve oyundaki yegane susturma yeteneklerinden birisi. Maalesef oyunda çok az var. E yeteneğimiz de rakibin canına oranla hasar veriyor. Düz vuruşlarımızı güçlendiriyor ve rakibi yavaşlatıyor. Oldukça yüksek bir hasar var. Özellikle tanksanız, vurduğunuz kişi tanksa bayağı hasar çıkartıyor. Ultimiz de Cho'Gath'i Cho'Gath yapan yetenek zaten. Her birim katlettiğimizde canımız artıyor. Rakipleri infaz edebiliyoruz. Bunun bir sınırı yok. Destansı canavarları yani baronu, ejderhanın da bir sınırı yok. Minyonları da 6 kez yiyebiliyoruz veya orman yaratıklarını. Biz de bu bölümde ne yapacağız? Bol bol yiyeceğiz. Böyle nam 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 yapıyor zaten yiyince. Ve 5000, 6000, 7000 belki daha fazla canlara sahip olacağız. Şimdi önce şu öndeki bir üçlüyü alalım. Hemen Q yeteneğimizle hem de rakibimizi dürtelim. Şöyle bir düz vuruş atacağım, çıkacağım. Sett çünkü ölümcül tempo ile oynuyor ve çok kuvvetli. Q'yu tutturursam pençeyi patlatacaktım. Tutturmadan da patlattım, süper. Rünleri zaten ekrana getirmişimdir. Pençe biliyorsunuz size kalıcı can veriyor. Ayrıca canınızı yeniliyor. Koridorda kalmanızı sağlıyor vesaire. Hayır, level 2 oldu. Hemen çıkıyorum geriye. Şunu alıp çıkacağım. Tamam. E açacağım ikinci olarak. Şöyle pençeyi vurduğum zaman çünkü bayağı hasar çıkartıyorum. Q, pençe. Q, rakipte ignite var. Evet, ignite var. Çıkalım geriye. Bir tane pot basıyorum zaten pasiften. Çok güzel can yenileyeceğim. Potu basmamın esprisi tamamen şurada minyonları kesebilecek kadar canımın olması. Zaten bir miktar canınız varsa koridorda kalabiliyorsanız her türlü uzun uzun koridorda durabiliyorsunuz. 3 level olduğu için bir tık geriye çıktım. Potunu harcadı. 500 canda o canını yenileyemeyecek, biz yenileyeceğiz. Sadece Doran kılıcıyla öyle aman aman bir can yenileyemezsiniz. Özellikle teleport avantajı olan bir rakibe karşı. Bu arada benim de bir lanetim. Şöyle skill bile atsam şu büyük minyonları kaçırıyorum arkadaş. Ben çok şanssızım bu konuda ya. Şöyle tat tatlı minyonlarımızı kestik. Bakınız canımıza. 500'lü bir anda 700 oldu canımız. Niye? Çünkü minyon kestikçe deli gibi can yeniliyor. Şu minyona son vuruş Q'muzu attık. Düz vuruş W susturdum. Geri çıktım. W basacak çünkü. Tüh. Dodge'layamadım gerçek hasarını. Ama hiç sıkıntı yok. Bu arada 6. seviye çıkart, birazdan öleceksin. Hem de Ignite'lı oynamana rağmen Q'yu tutturdum değil mi? Düz vuruş W. Tamamdır. Hemen hızlıca pushluyorum koridoru. Tabii şu an yeteneklerin bekleme süresinde olduğu için birazcık yavaş pushladık ama burayı da pushlayıp base'imizi attık. Şimdi lane'e teleportsuz gelebilirim çünkü Sett daha yeni doğdu, yürüyor. İlk eşyamız çelik yürek. Önce şu cooldown'u alacağım, sonra şunu alacağım. Pot almama gerek yok. Bir tane ward alsam yeterli. Tamamdır. Şimdi neden dev kemerini almadın, daha çok can veriyor diyebilirsiniz. Hemen açıklamasını yapayım. Bunu alırsam eğer 200 can kazanacağım. Bir de bunu alırsam 150 can daha, yani 350 can kazanmış olacağım. Ancak artı bekleme süresi kazandım. Bekleme süresi niye önemli?
Ultimiz için. Ultimizin dostlarım bekleme süresi ilk level'larda çok yüksek. Ve ya rakibe ya da minyonu atma gibi karar vermeniz gerekiyor. Minyon atarsanız rakibi agresif oynayamıyorsunuz. Ve rakibi cezalandıramıyorsunuz. Rakibi atarsanız minyon yiyemiyorsunuz. Oyunun geç dakikalarında hala 2 minyonla falan geziyorsunuz böyle yemiş olduğunuz. Onun kararını vermemek için bekleme süresi aldım. Böylelikle base atarken minyon yiyip base'imi atacağım. Base'den döndüğümde de rakibimle savaşıp çok rahatlıkla skora çevirebileceğim. Şimdi Sett çok zorlu pick bu arada. Akıllı olsaydı bizi keserdi. Ama hata yaptı. O kuleden bir hit yedi. Orada öldü zaten. Şöyle bir arkasına Q'yu bıraktım. Hemen düz vuruşu atıyorum. W çıktım. Tamamdır bakın. Benim için fight bu kadar. Güzel oynadı ama skill'lerini geç kullandığı için benim skill'lerim döndü bu sürede. Savaşmaya devam edeceğim şimdi. Bakınız 6 oldum. Nereye kaçacaksın kanka? Q'yu attım. Ulti attım. Bu kadar. Boşa flash'ını kullandı. Hani kaçabileceği bir yer yoktu yani, o yanlış bir tercihti. Gördüğünüz gibi 6 olur olmaz mesela minyon yemeyi düşünüyordum. Ama rakip hata yaptığı için minyonu değil rakibi değerlendirdik. Ve önceliğimiz her zaman rakip olmalı bu arada. Şu ormancıyı bir görelim. Çık çık, gerek yok. Şu minyonu pushlamam lazım yoksa koridor çok kötü kalacak. Her zaman şampiyon önceliğimiz neden? Çünkü sınır yok. Yani minyonu zaten boşlukta yersiniz. Ne bileyim rakip bir hata yapar, işte base atar. Arada bir gider bir kıtlarsınız minyonu. Bunu dakika 10'da da yapabilirsiniz, 20'de de. Ama her dakika şampiyon öldüremezsiniz ya da ejderha vesaire alamazsınız. Alt eşyalarımızı aldık. Hızlıca çıkıyorum. Manamın yenilenmesini beklememe gerek yok. Zaten pasiften mana yenileme kazanıyorum. Cho'Gath birazcık skilllerinizi kötü kullandığınızda mana sıkıntısı yaşayan bir şampiyon. Ama pasifimizle zaten biraz da dikkatli oynarsak çok temiz oynarız. Çelik yüreğe gitmemin esprisini de size anlatayım. Her zaman bu itemi yapmak zorunda değilsiniz. Çelik yürek aslında Nasus oynamak gibi bir şey. Nasıl mesela Nasus'ta siz stack yapmak zorundasınız? Bu itemi de alıyorsanız stack kasmak zorundasınız. Doğal olarak stack kasamadığınız rakiplere karşı oynarken mesela karşınızda Kennen var. Ne bileyim Jayce var. Böyle menzilli Ryze var. Ya da yanına yaklaşıp vuramayacağınız bir char var. O char'la karşı gidip de sizin bu eşyayı almanız tamamen troll olur dostlarım. Şöyle bir Q'yu atayım. Çok geziyor bu arada buralarda. Yükümü aldım, çıkıyorum. Bu arada keserim seni kanka. Şu Q'yu bıraktım. Üzerime oynuyor. Ignite yok, biliyorum bunu. Şöyle susturdum. Ah. E'm yokmuş. Orada birazcık kendi kendimi trolledim. Şöyle Q'yu bastım. Ah. Düz vuruş. Düz vuruş. Bir tane daha düz vuruş. Ah. Adam can yeniledi sürekli. Görmüşsünüzdür nasıl can yenilediğini. Adamı ısıracağım bir türlü inmedi o şeye. O bara inmedi yani. Mana yetmedi. Az önce söylediğim şeye yenildik. Neyse sıkıntı yok. Teleportumuz var. Koridora geri döneceğiz. Tek kötü durum sete shutdown verdik. Tamamen benim hatam bu arada. Ben kötü oynadım. Hemen teleportumu atıyorum. Bir tane de can eşyası alacağım. Can bizim için değerli. Bu arada direkt base attırıp onu geri düşüreceğim maçtan. Şu an <laughs> daha önce böyle bir rakip gelmişti karşıma, hatırlarsınız ne yapmıştım ona. Gel buraya. Bu arada şu an çok pis trollüyor. Öldü şu an. Şu an buradan kaçma ihtimali yok.
Susturdum. Yedim. Evet. Biliyorsunuz böyle onursuz rakipleri sevmem. Daha önce de bahsetmiştim. Rakiple alay edilmesini hiçbir zaman sevmem. Şimdi Sett mesela benim oyun boyunca hedefim olacak. Yani oyunu kaybetmediğim sürece tabii ki. Yani ağlatacağım onu birazcık. Vurmuyorum tahribi, zırh kazanmadan kule patlatacağım. Ve daha fazla tahrip vurabilmek için. Ve çift plate alacağım. Ve eşyam bitti. Tamam, bu zaten kendi kendine gelir arkamdan. Çalıya gireceğim base'in bozmasın diye. Bir koridor daha pushlayabilirdim ama gereği yok. Zaten hızlıca şu eşyayı alıp gelmem lazım. Ve botumuz da birazdan gelecek. Biz koridora gittiğimizde muhtemelen gelmiş olur. Bir tane zırh eşyası alıyorum 300 altınım olduğu için. Ve çıkıyorum. Bu arada Qiyana'yı susturacağım. Çok fazla sinyal atıyor. Flame de atıyormuş. Bir de reportlayalım. Böyle oldum dostlarım. Bütün şeyleri seçmeyin bu arada. Bununla ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Hani doğru report nasıl yapılır diye. Sizlere teker teker bunu anlatacağım. Bu şu anda hakaret etti, ucube falan dedi. Küfür hakarete girdiği için sadece onu işaretleyip report diyorum. Kayn'in bana gelmesine hiç gerek yok. Yani ne gerek var bilmiyorum. Ama yine de gelsin tabii, sıkıntı yok. Şöyle bir çelik yürek yükü alacağım. Düz vuruş. Düz vuruş. W'yu susturdum. Aslında W kötü attım. Ah, ultiyi kullanıyordum az daha. Allah'tan E attı. Yiyeceğim onu. Tamamdır. Ulti bastım bu arada. Yanlıştan kalkanına bastım. Ama E attığı için ulti basamadım. Teşekkür ederim Sett. <laughs> Bir takımımızın durumuna bakalım. Rakip bot güçlü. Rakip ormancı fena değil. Bizim ormancımız kötü durumda. Midimiz fena değil. Ama XP'de öne geçememiş. Mesela bakınız biz öndeyiz. 9 level'ız, hatta 10 olmak üzereyiz. Sett 8. Bu bizim önde olduğumuzu gösterir. Ayrıca bakın öldü zaten. Çok önde değil demiştim. Yani öndeliğiniz her zaman XP ölçülür dostlarım, unutmayın. Rakibi ne kadar geri düşürdüğünüzle alakalıdır. Altın her türlü toparlanır. Bir kill kalır, sağdan soldan bir shutdown bulursunuz. Bir şekilde o gold'u tamamlarsınız. Ama unutmayın ki XP'de geri düşen bir rakip kendini kolay kolay toparlayamaz. Şimdi plate vereceğim doğal olarak buradan bu hatayı yaptığım için. Adamların hepsi düz vuruş. Ninja tabisini çektim. Şuradan canı aldım, çıkıyorum. Rakipte çok fazla CC yok. Zaten CC olsa da çok yetim. Yani istediği kadar. Sabaha kadar CC uygulasınlar tabiri caizse. Hiç problem değil. O yüzden de şu anda bu item benim için çok daha değerli olacaktır. Bu arada dostlarım Cho'Gath Mundo'nun AP versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Kanka sen ne yapıyorsun? Hemen çelik yükünü aldım. Bir tane daha düz vuruş vuracağım. Bakın bekletiyorum özellikle W'mu. Onun W'sunu bekletiyordum. Neyse sıkıntı yok. Şuradan bir E atacağım. Slowladım. Bir düz vuruş daha. Ölümcül temposu tetiklendi bu arada. Flash atıp kaçması mantıksız. Şöyle bir Q'yu önüne doğru atıyorum. Yiyeceğim. Tamamdır. Şöyle bir susturdum. Ah, Q'yu kaçırdım. Çok kötü oynadım ya. Neyse benim hatam. 2'de 2 atacaktık bak. Daha minyon yemedik bu arada, fark ettiniz mi? Hemen ilk kulemizi alalım bu arada. Evet, daha hiç minyon yememişiz. Şunu patlattım. Ve base'imi koyuyorum. İkinci eşyamız gün ateşi dostlarım. Demiştim ya size Mundo'nun AP versiyonu diye. O yüzden de Mundo'ya aldığımız Titanic Hydra'yı hatırlarsınız. Burada da onun AP versiyonu var. Yani uğursuz koruma. Dikkat etseniz build bile neredeyse aynı. Tabii rakip full AP olsaydı mesela şu an bu build'e gitmezdim muhtemelen. Daha farklı bir şey kasardım. Ama genel olarak bu söylediğim çok olmuyor. Rakibin kasılması beni son derece mutlu ediyor. Çünkü mesela Zed kasılsın istiyorum, böyle takıma bir şeyler yapsın. Hemen midi tutalım bu arada. Mid'de kule gidecek yoksa. Bu arada Zed'i pis döverim. W'su yoksa özellikle. Q'yu tutturdum mu? Tutturamadım, yapacak bir şey yok. Zed bu arada hiç Silver gibi oynamıyor ama hadi bakalım. Gerçi farm çok kötüymüş ya, tamam. Sabaha kadar Silver gibi oynamasın. Şuradan Flash düz vuruş. Ah! Neyse kötü oynadı Allah'tan da. Hatamı düzeltti. Ya şey yapacaktım, düz vuruş, çelik yürek patlayıp hasar yetecekti. Ultiyle yiyecektim. Adamı geri doğru çıktım, menzilden çıktım niyeyse. Bazen böyle saçma hareketlerim vardır. Hala minyon yiyemedik. Buna çok üzgünüm. Yani rakip çok kötü oynuyor. Çok kötü oynadığı için de maalesef şuraya ward atayım bir. O plate için öleceksin kanka. Geri çıkman lazım. Q. Aa, tutturamadım. Neyse minyon daha önemli. 1-5 seti kovalamak istemem. Sen şaka mısın ya? Harbiden sen şakasın kanka ya. O... İyi güzel dodge'ladı bizi. Şu an bakın hiç W dodge'lama gibi derdim falan kalmadı artık dikkat ettiyseniz. Hemen önüne bir Q'yu koydum. Tamam geri döndü. Süper, hatta slow bile yedi. Öldün kanka. Gördüğünüz gibi az önce kovalasaydım minyon kaybedecektim. Minyon kaybetmeden adamı kestim. Hemen şimdi top'tan ikinci kuleyi sökeceğiz. Bakın rakip önde bu arada şu an. Aslında ben olmasam bu takımda şu an bu takım kaybeder oyunu. Ama hemen burayı pushlayacağız bu arada. Büyük minyona ultimi atacağım. Hızlıca pushlayabilmek adına. Evet atamıyorum. Bilin bakalım niye. Tamamdır şöyle. Minyonları temizledim. Hemen şu orman kampını çalıp buradan çıkacağım. Ultim kaç vuruyor bu arada? 1500. Tamam. 1400 küsürdü hatta, şöyle tıp yedim. Teleportum var. Hiç sıkıntı yok yani. Şöyle küçükleri de bir keselim, tamamdır. Şuraya bu arada atayım. Rakibi görelim. Normalde şuraya atarsanız bu arada golemi görüyorsunuz. Rakip ormancı geldiğinde rahatlıkla görmüş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Yanlış bir totem attım aslında. Şimdi uğursuz korumaya rahat rahat gidebiliriz. Zaten canım çok fazla, o yüzden hasara yöneliyorum. Teleportumu koydum. Burada durursa ölür bu arada. Evet. Ama ölürsün demiştim kanka. Susturdum. Şöyle zıplattım. Ölümcül temposu olduğu için biraz temkinli oynuyorum dikkat ettiyseniz. Önüne Q'yu atacağım, arkaya kaçacak. Kaçmadı. Süper. Yani önüne atıyorum ki hani orada şey kısıtlamaya çalışıyorum hani ya arkaya dön ben seni keseyim ya da Q'yu yine keseyim mantığı. Hani rakibi birazcık orada şaşırtıyoruz. Şimdi tarih patlatıp ikinci kuleyi de alacağım. Bak şimdi kule nasıl vuracak bak. Zınk. Bakınız Mundo 2. Şuradan hemen bir tane minyon yiyelim. Hiç minyon yemedik. Bu arada Brand teklerim. Çok pis teklerim de işte arkası var. Böyle yürümez yoksa üstüme. Yok mu lan arkanda kimse? Aa! Zed'e güveniyor ama Zed'e o shutdown'u vermek istemiyorum. Çıkacağım o yüzden. Uğursuz korumama 400 altın kaldı. Şu an aşırı öndeyiz. Dakika 16. Yüklerim güzel. Yani rakip şu an kaçacak delik arasın. Canım 5K. Daha dakika 16'da. Yani şu an aşırı fedim. Daha bir de 4 tane daha minyon yeme hakkım var yani düşünün. Onları da yesem daha da fazla can kazanacağım. Şu anda 840 kazanmışım da. 4 yük de ekstradan gelecek. Her yük 120 veriyor. Yani 480 can daha gelecek. Yani 480 can dostlarım bir item neredeyse. Mahvolmuş doğru item bu arada. Tebrik etmek lazım seti. Her ne kadar aşağılasak da. Kanka beni kesemezsin ama ya. Artık vazgeç ya. Harbi vazgeç ya. Sabaha kadar vursan kesemezsin oğlum beni. Sen ne yapıyorsun ya? Zınk al. Ha böyle akıllanmıyor ya çocuk. Bu arada Cho'Gath büyüdükçe range kazanıyor dostlarım. 125 ile başlıyor range'i. Bu en büyük güçlerinden birisi. Çok büyüdüğü için boyut olarak. Bakınız şu anda 174. E'yi basınca da 50 kazanıyoruz. Bakınız nereden vuruyor. Char bir anda menzilli oldu. Beni öldürecek bu arada. Allah kahretsin. Şöyle bir slow vereceğim ona. Hem de yükümü kasacağım. Kovalar mısın sen beni? Tamam kovalamadım. Lan!
Zınk. E'si var. O yüzden Q atarsam E atacak. Üzerime E'yi atmasını bekliyorum. At skill'lerini kullanmak için. Tamamdır. Benim şu an üzerimde 700 gold var. Yani ben ölsem bu adam 1000 gold gidecek. Benim ondan alacağım 300 gold hiçbir şey ifade etmiyor. Üçüncü eşyamızı da tamamladık. Uğursuz koruma. Ve şu anda artık bir ölümsüz Cho'Gath ve tek atan ölümsüz bir Cho'Gath olduk. Cho'Gath olduk. Cho'Gath ne lan? Sylas bizim ormana giriyor. Hemen geliyorum oraya. Takımı etki etme vaktimiz gelmiş. Ormancımız kötü. Botumuz rakip botla aynı. Midimiz kötü. 6 kere kill alıp 6 kere ölmek. Aldığınız killlerin hepsi çöpe gider. Arkadan dolaşıyorum. Normalde ghost girecektim bu arada. Şuraya bir totem atayım, beni görmesinler. Hop. Zıplattım havaya. Yedim. Seni de zıplattım kanka. Flash atmasın diye düz vuruş. E. E. Kanka niye flash attım merak ettim şu an. Yani az önce 5500 canlı Cho'Gath'e ölmesin diye E attı. Oğlum o flash öyle atılır mı? Hemen mid 2'yi söktük. Bakınız buraya bir geldik. Bir anda takım savaş kazanıldı. Bottan işte ölüm haberleri geldi. Zaten skorumuz, her şeyimiz belli. Yani oyuna hükmettik resmen. Rakibin nam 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 yedik. Şimdi 22 saniye sonra base atacağım. Bekliyorum. Şöyle bir orman kampını çalalım rakibin. Blue aradım da bulamadım. Neyse. Buradan devam. Şimdi çarp gibi zaten benim ultim biliyorsunuz. Kaç vuruyor? 1645. Yedim. Base'imi atıyorum. Teleportum var. Kindred. Of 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 of. Qiyana ya. Kindred ne alaka? Şu an bu arada buraya savaşamam. Ultim yok. Manam bir tık az. Yani ben zaten ölürsem maç biter. O yüzden bu tarz riskleri almıyorum. Şimdi bir taba bastık. Rakibe baktık. Rakibin AD hasarları çok fazla. İki tane AP'si var. Brand çok tatlı vurur. Bir tane tatlısından şöyle bir Doğan'ın kudretine gidiyorum. Çünkü Brand acayip bir char hani hasar bakımından. Biz tabii tankız, bize o hasarları çıkartamaz ama biz gene de temkinli olalım, ne olur ne olmaz. Top kulesine vermemek için top'un push'unu alıp sonra haritaya tekrardan yayılacağım. Teleportum zaten var. Şu an bensiz takım dümdüz kaybeder. Ben mesela güya tankım değil mi? Ne yapmam lazım? İşte nişancımın önünde durmam lazım. Hasarı göğüslemem lazım. Yo, ben tek atacağım şu an önüme gelene. Setten bir yük alacağım. Q'yu bastım. Susturdum ama ben seni susturdum. Nasıl W bastım? Neyse, sıkıntı yok. Yükümüzü alamadık. Hiç problem değil. Kayn hala benimle savaşıyor ya. Ben bunu International Feeding'den reportlayacağım bu arada. Bu çünkü normal değil yani. Bilerek yapıyormuş gibi. Sadece yakma itemleri almadım bu arada. Bu öyle ben ne yapayım? Ben yük kasmaya geldim. Sett sürekli benimle savaşıyor. Sürekli kaybediyor. Yani benim kabahatim değil bu. 15 level olduk. Bu arada dostlarım bu char için 16 level bir sınır diyebiliriz. Çünkü 16 level'da aldığınız yük başına, yani can yük başına 160'a çıkıyor. Bu çok yüksek bir rakam. Özellikle onun üzerimizde 10 yük olduğunu düşünürseniz 1600 can alıyoruz sadece ultimizden. Bakalım şimdi kuleye kaç vuracağız? Zınk 1200. Minyonları temizlemek için attı ultisini. Şurada Sylas'la savaşıyor. Bir destek verelim diyecektim. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Bir şey değil mi? Elim ayağım titredi. Q atamadım adama. Çok kötü oynuyor ya. Hemen şunu bir yiyelim. Kaç tane yedik bu arada? 4. 2 tane daha yeme hakkımız var. Şurada bir görüş var. Hemen gidelim takımımıza ejderhayı kazandıralım. Bu arada görseydim ejderhayı yerdim. Benim hatam burası. Şuraya bir ward atacağım. Kanka ne yapıyorsun Braum? Çık oradan.
Hop, şurada Sylas tutacağım. Ki çaldırmayalım diye hemen yükümü aldım. Alabildim mi? Sanki alamadım gibime geldi. Şu anda 6200 canım var. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyorlar bana. Sabaha kadar vursalar ölmem. Bu arada Brandon öyle bir... Oğlum Braum. Ne troll adamsın ya. Gördüğünüz gibi mesela biz burada Brand'e öldük. Of of, hasara bak. İşte tam olarak anlattığım buydu. Brand dehşet bir hasar karakteri. Yani bu itemi almamın sebebi tam olarak buydu zaten. Tankım nasıl eritiyor beni görüyor musunuz? Yani böyle bir damage var mı? Sıkıntı yok. Şimdi doğanın kudretini aldık. Bu bizi bayağı bir taşıyacak. Son item olarak Gargoyle'ın taş zırhına gideceğim. Bir tane kontrol totem alıyorum. Bunu artık tarayıcıya çevireceğim. Çünkü ward'la işim kalmadı. Bir yere pusarım. Biri girerse direkt teklerim. Bu tarz char'ları da tercih etmemin en büyük sebepleri dostlarım, normal tank maçı taşıyamaz. Ama hasarı olan tanklar her zaman maçı taşıma potansiyeli vardır. Mesela bir teamfight karakteri almanızı tavsiye etmem düşük elolarda. Örnek veriyorum, Kennen yeni buff aldı mesela, videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ona gideceğim, yüksek elo'da oynayacağım. Niye? Çünkü düşük elo'da teamfight olmuyor ki zaten. Yani adamlar teamfight atmıyor. Bakın dakika 23 daha doğru düz fight oldu mu mesela? Yok. Hani o çete savaşlarının olmadığı yerde sizin bir efektiniz kalmıyor mesela Kennen gibi bir char'la. Bu arada dümdüz alırız şu an Baron'u. Şuraya bir ward alalım. Hemen gidelim şu Brand'i bir keselim. Brand çünkü biraz garip oynuyor. Tamamdır. Oraya doğru kaçıyor. Kaçacak bir yeri yok. O nasıl ulti kanka ya? Seni yiyeceğim bu arada. Brand zaten bizi kesecek tek kişi bu arada. Ne yapıyor bu? Yükümü aldım. Q'yu attım. Sersemlettim. Susturdum. Adamı yaka yaka kestik bu arada. Base atıp teleporta geleceğim. Hemen Gargoyle'ın taş zırhına buradan ufak ufak gidiyorum. Pelerini çektim. Şöyle bir arkada bir yerde ward varmış. Şurada bir ward var. Geliyorum oraya. Resmen Kennen gibi Cho'Gath oynuyorum ya. Arkaya flankliyorum. Burada görüş yok. Geldim. Oğlum nerede bizim takım ya? Adam bir base'ini bozun, bir şey yapın ya. Ya flash atıp şu anda arkalarına giderim ama bizim takım biraz troll ya. Neyse, sıkıntı yok. Bir yükümüz daha kaldı. Oo Brand kanka. Sen benim hedefimsin, unutma. Seni gördüğüm yerde tekleyeceğim. Hatta ultimi genel olarak ona kullanacağım da Yampri'yi almak istedim, o önemliydi. Gidelim şu kuleyi sökelim. Resmen teamfight yapmadan maç bitiyor bakın. Yani ben diğer videolarımı da izleyin. Hiçbirinde doğru düz teamfight olmadı. Bir işte o AFK kaldı birisi maçta. Orada oldu. Evet, kuleye tek attık. Şöyle bir yük alabilir miyim senden? Yok. Q tutturamadık. O ne yapıyor? Bakınız menzilim 250 oldu. Boyutun büyüdükçe 200'e kadar çıkıyor range'iniz. Ondan sonra artmıyor bu arada. 200 limit. Haberiniz olsun. Şu kuleye bir iki tane vuracağım. İstesek maçı bitiririz aslında ama dur bakalım bir bitirecekler mi? Daha gargoyle çıkmadım ya. Susturdum. Yedim.
Hedefim Brand. Onları kestik ama hani ultimi orada attım direkt düşsün diye. Çünkü Sett yani ne yapacağı belli olmuyor. Ben çıkacağım buradan bu arada. Brand tutar minyonları çünkü. Bu arada şu an Sett haklı. Yani tabii ki 12 kere ölmesini açıklamıyor ama bir nişancıyla bu dakikada yani dakika 26'da sizin böyle bir farmınız olamaz. Her zaman söylüyoruz, hedefimiz neydi? Dakika minyon. Buradan sıvışma aldım. Siz isterseniz sıvışma değil işte buradan AP de alabilirsiniz. Çünkü hasarınız sonuçta sizin de var. İşe yarıyor. Ben bunu niye aldım derseniz Merkür almadığım için buradan sıvışma kazanabilmek adına aldım. Yani bir mantığı var. İşte Brand'den CC falan yiyorum çünkü. Diğerlerinin CC'si zaten hani yok denecek kadar az. En azından bana atmazlar yani. En fazla bir Sett'in ultisi var atabilecekleri. Geldim bu arada sana kankam. Geldim de. Bakalım 1 ve 3 atabilecek miyiz burada? Hop. Brand'i tuttum. Yedim. Flash direkt koyuyorum çünkü skill'lerini atarsa kanka AFK vuruyorsun ya. Buna da devam. Evet 1 ve 9 atıyoruz gördüğünüz gibi. Buna da devam. Kankam kaçacak yerin kalmadı. Etrafın sarıldı. Gördüğünüz gibi 1 ve 9 bu şekilde atılıyor. Zaten 8600 canımız var abi. 8600 ya. Daha minyon yiyeceğim daha. Ben bir tane daha yüküm var. Mesela rakip o kadar hatalı oynuyor ki minyon yiyemiyorum ya. Bir fırsat verseler minyon yiyeceğim. Şöyle büyük minyon yiyeceğim bu arada. Diyeceğim de minyon öldü. Oha! 635 vurdu. Şu anda son yükümü de yiyeyim. Ondan sonra maçı bitireceğim. Brand kanka seni yemek istemiyorum. Lütfen beni sal. Minyon yiyeceğim. Tamamdır. Bakınız canımız 8778. İstesek daha maçı uzatır. Çelik yürekten yük kasarız. Daha Gargoyle'in tarz zırhı var. Onu alsam zaten canınız kadar kalkan veriyor. Bu arada herifler doğdu, bitiremedik. Bir ez atalım. Zed Cho'ya hasar çıkaracakmış. Yavaş çıkarsın be kankam ya. Full build olsan sabaha kadar vurursun bana. Şimdi bakın. Gargoyle aldıktan sonra kaç kalkan veriyor? 6200. Yani şu demek oluyor. 9000 zaten kendi canım var. Can yenileme falan bu işin içine dahil etmeden söylüyorum bunu. Üzerine kalkanım var. Şöyle baron aldıralım takımımıza. Gerek yok bu arada. İstesem gider dümdüz oyunu bitiririm. Ama içimden baron almak geldi. Hem ekstra bir yük daha kasayım. Yani 9000 canımız var. Mükemmel ya. Diyeceğim tek kelime bu yani. Cho'Gath'in hastasıyız. Ve 200 AP'miz var, dikkat ettiniz mi? Nereden geliyor? Uğursuz korumadan. Ultim 2000 vuruyor. Hop yedim. Zaten bu mesela profesyonel arenada bile bazen Cho'Gath oynanıyor. Cho'Gath'ın en büyük gücü zaten çarpının olması. Hatta çarptan daha değerli bir yeteneğinin olması. Burayı pushluyorum zaten, minyonlar alacak burayı boşa gitmesin diye. Hemen alt koridoru pushlayıp şu kuleyi de alacağım ve maçı bitireceğim tek başıma. Haritaya sığmıyoruz. Heh, Cho'Gath, Zed bana hasar çıkartacakmış. Gel kankam bakayım bir. Nasıl çıkartıyorsun hasarı? Böyle bir gör bakayım, göreyim bir seni ben. Gel. Evet. Valla kankam flash 1 vurdu. Tebrik ederim. Hemen şurayı pushlayalım. Maçı daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten göstereceğimi gösterdim. Late game'de full build bir Cho'Gath bu hale geliyor. Özellikle çelik yürekten daha fazla yük kasıyorsanız. Ki fırsatınız var bu arada. Şu an maç mesela 30 dakika sürdü ama ben gerçekten öyle çok yük kasmadım. Mesela yük kasacağım durumlar vardı. Gidip ulti attım adama. İstesem yükü patlatıp adamı keserdim. Ve ekstra can kasardım. Ama hiç öyle bir amaç gütmedim. Sizler isterseniz güdebilirsiniz. Yani bu şekilde de oynayabilirsiniz.
Şöyle bir tane daha vuracağım. Tahrip 2000 vuruyor artık. Hiç savaşmıyorum. Bakın full candan tek atacağım Draven'a. Nereden gördünüz mü canını? Artık bizim gücümüz de. Takım da güçlendi zaten. Hibrit bir build gidiyor Varus. Enteresan. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Bakalım Sylas'a kaç candan tek atıyoruz diyecektim ki rakip sur verdi. Çok güzel bir oyundu. Cho'Gath'in gücünü gösterebildik. Cho'Gath'le erken oyunda dostlarım dikkatli oynamanız gerekiyor. Çünkü gücünüz ilerledikçe artıyor. Nasus gibi düşünün her zaman. Nasus'un her dakika gücü nasıl artar? Ya da işte Veigar'ın, ne bileyim işte Vayne'in, Kog'Maw'ın hani böyle full build olana kadar güçleri artmaya devam eder. Ve belli bir noktadan sonra 3-4 itemden sonra mesela bu char'ların güçleri öyle bir seviyeye gelir ki oyunda tutamazsınız. İşte Kassadin gibi, Kayle gibi. Cho'Gath de böyle bir karakter. Braum'a vermek istiyorum çünkü her zaman dediğim gibi supportlar vermeyi severim. Flash E attı bana. Adamdır. Seviyorum kendisini. Şöyle honorları aldık. Hasar olarak maçtaki en büyük hasar bizde. Kaslan altını zaten söylememe gerek yok. Yani maça resmen damga vurduk. Şöyle vurulan kule hasarına da bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi 18.000 kule hasarımız var. Hasarımız böyle zurna dürüm gibi gözüküyor valla. Bu arada az önce lafım yarım kaldı. Son bir şey söyleyip onu da sizlere aktarayım. Sonra da videoyu kapatalım. Cho'Gath'in gücü zaman geçtikçe artar. Erken oyunda Sett hata yaptığı için kestim. Yoksa onu kesme ihtimalim neredeyse yoktu. Bu tabii ki Silver mesela bir oyuncu. Hata yapması çok olası. Mesela siz bu aynı hatayı gidin Gold'da gene görürsünüz. Plat'ta daha az görürsünüz. İşte Zümrüt'te, Elmas'ta çok çok daha az görürsünüz. O zamanlarda Cho'Gath'le nasıl oynarsınız? Uzaktan uzaktan belli bir noktaya gelene kadar farm alırsınız. Rakibin hatasını değerlendirirsiniz ufak tefek. O şekilde takaslardan önde çıkarsınız. Ve koridorda hayatta kalmaya çalışırsınız. Yani çünkü Cho'Gath böyle skor alabileceğiniz bir char bir yere kadar değil. Özellikle karşınızdaki karakter kırılgan değilse. Örnek işte Kennen geldi mesela, bir hatalı bir E kullandı. Adama Q tutturduğunuz anda tek kombonuza kesersiniz. Çünkü Kennen kırılgan bir char'dır. Ama karşınıza bir Darius geldiği zaman o Darius kesme ihtimaliniz çok düşük. Adam devamlı can yenileyecek. Hasar çıkartacak zaten erken oyunda güçlü. Siz erken oyunda güçsüzsünüz. Doğal olarak Cho'Gath'in gücünü kullanamazsınız. En azından çelik yürek bitene kadar, böyle level 9'a kadar, 11'e kadar temkinli oynamakta fayda var. Ondan sonra zaten bırakın sağ kliği, adamlar size vursun vursun dursun, hasar çıkartamazlar. Söyleyeceklerim bunlardı. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.